Evet, arka plana kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyiciler. Gündemin en sıcak başlığı altılı masa ve muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak sorusuna aradığımız yanıtlardan oluşuyor elbette. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan grup kürsüsünde önemli açıklamalar yaptı. Elbette gündeminde altılı masa ve Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu da vardı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun "Ben Kemal geliyorum" açıklamasını hatırlattı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yeni bir slogan önerdi. O açıklamasını da hatırlatmak istiyoruz. Ardından yine buradayız.
Bay Kemal asla ve asla geri adım atmaz.
CHP'nin başındaki zata Bay Kemal diye hitap ediyoruz. Kendine akıllı uslu bir sıfat aramak yerine sonundaki ünlemi anlamadan Bay Kemal ifadesini sloganı haline getirmiş.
Her CHP'li bir Bay Kemal'dir.
Adaylığını zor yetiştirecek. Slogandı, programdı, vizyondu, onları hiç yetiştiremez. Memleketin her işi gibi muhalefetin adayının sloganını bulmak da bize kaldı. Madem Bay Kemal bu ifadeyi o kadar sevdi, öyleyse kendisine bundan sonra kullanabileceği yeni sloganını da vereyim. Bay Bay Kemal. Alsın tepe tepe kullansın. Telifini de istemeyiz. Tayyip Erdoğan bizimle maytap geçiyor diye feveran ediyorlar. Siz dalga geçilecek iş yaparsanız elbette biz de dalgamızı geçeriz. Hiçbir işe yaramıyorsunuz. Bari o işe yarayın.
Evet değerli izleyiciler, Altılı Masa çok sayıda toplantı <clears throat> yaptı. Neredeyse bir yıla yaklaşan toplantılardan pek bir netice çıkmadığını düşünüyor vatandaş ve aday hepsinden önemlisi daha ortada yok. Ayın 13'ünde bir aday çıkacak mı, bir aday açıklanacak mı? Bu da cevabını aradığımız sorulardan biri ama burada hiçbir uzmanımız değerlendirmeleri çerçevesinde bir aday çıkıp çıkmayacağı noktasında kesin ve net ifadeler kullanamıyor. Her şey belirsiz. Bu kapsamda o toplantıları ortaya koyan bir görsel hazırladık biz de. Ekranlarınıza taşımak istiyoruz şimdi o toplantılardaki kameralara yansıyanları. Hemen arkadaşlarımız paylaşsınlar. Geride bıraktığımız 2022 yılının Şubat ayından bu yana Altılı Masa hemen hemen her ay bazı toplantılar gerçekleştirdi ve bu toplantılarda da bir netice alınabilmiş değil. En son iki toplantı önce değil mi Coşkun Bey?
Evet.
Adaylık noktasında istişarelerin başlayıp başlamayacağı istişarelerinin <laughs> yapıldığı bir toplantıydı demiştik.
Önce yazışma formatı, ardından <laughs> adaylık konusunda konuşmaya
Geride tabii font çok önemli bir husus.
Aslında çok merak ettiğim bir istatistik.
kararlaştırdık diyor.
Sayın Erdoğan son bir yılda 49 il, acaba kaç tane de yurt dışı gezisi yaptı? Kaç ülkeye gitti?
Yurt dışı gezileri değil ama yurt içi gezilerini de biz Cumhurbaşkanımızın hazırladık.
Evet, çok önemli çünkü. Yani nasıl?
Bakın 11 toplantı, bir sonraki toplantı ayın 13'ünde. Onda bakalım ne konuşulacak. Yaklaşık 9-10 saat sürebilen toplantılardan bahsediyoruz ama netice pek alınabiliyormuş gibi gözükmüyor. En azından vatandaşta bir yılgınlık ortaya çıkmış durumda.
Allah'tan yerimiz var.
Biz her ay bunları konuşuyoruz ama aslında bayat da bir gündemi konuşuyoruz maalesef. O yüzden bazı izleyicilerimiz için sıkıcı da olabilir. Geçelim Cumhurbaşkanımızın bir yıllık programının detaylarına. Cumhurbaşkanı Erdoğan sadece 2022'nin başından bu yana diğer devlet ve parti programlarının yanı sıra 49 il ziyareti gerçekleştirmiş. Görüyoruz burada neredeyse Türkiye haritasının tamamını kırmızıya boyamış durumda Cumhurbaşkanı Erdoğan. Özellikle mitinglerde büyük kalabalıklarla, toplu açılış törenlerinde büyük kalabalıklarla bir araya geliyor. Biz de özellikle hafta sonları o anları izleyicilerimize paylaşıyoruz. Gençlerle bir araya geliyor, kadınlarla bir araya geliyor bu programlar kapsamında. Milliyetçi Hareket Partisi de bir süredir çeşitli illerimizde mitinglerini gerçekleştiriyor. Ayın 5'inde galiba Tekirdağ'dalar. Hakikaten çok büyük kalabalıkların yine MHP lideri Devlet Bahçeli'yi takip etmek, onun mesajlarını dinlemek için de geldiğini söyleyebiliriz. İşte son durumu geride bıraktığımız 2022 yılında kısaca bir özetlemiş olduk görseller üzerinden. Coşkun Bey, az önce sizin sözünüzü kesmek durumunda kalmıştık reklama gitmeden önce. Siz de buyurun tamamlayın.
Aslında Banu şuraya da şunu eklemekte fayda var. Yani Sayın Erdoğan'ın gerçekten muhalif veya taraftarı hiç önemli değil. Herkesin merak ettiği husus şu. Nasıl oluyor da o bünye bu programı kaldırıyor, bu tempoyu? Şimdi buradaki o ziyaretler sadece ziyaret değil. Tesis açıyor. O bölgeye, o ile yeni yeni kazanımlar getiriyor ve hani bir sözü vardır ya Cumhurbaşkanımızın. Biz laf değil, iş üretiyoruz. İş dediği olay işte ispatı da bu harita. Dolayısıyla hani sıradan böyle diğer partilerin yaptığı gibi iline, devrine, durumuna göre hitabet edeyim. İşte Kayseri'de kandili yıkayım, Diyarbakır'da boncuk dağıtayım. Böyle bir siyaset değil. Her yerde aynı çizgi belli, yapılan iş belli. Bu tür siyasi faaliyetler. Şimdi az önce ne güzel söyledin. İzleyenler belki sıkıldı dedin. Dinleyenler niye? Ya eviriyoruz, çeviriyoruz. Aday, aday, aday kim olacak? Evet, bu gerçekten sıkıcı bir hal aldı ama bunun suçlusu biz değiliz. 7 tane o bir araya gelip de bir türlü iş üretemeyen masa. Dalga geçer gibi 7. 8. toplantıda yazışmanın dedi esaslarını belirledik dedi ya. <laughs> Yani bundan ötesi var mı? Bir sonrakinde de dedi ki biz dedi masa olarak anlaştık, aday konusunda artık konuşmaya başlayacağız. Şimdi az önce tarih verildi 13 Şubat.
Rejiden rica edeyim o hani iki parti arasındaki çekişmeyi de gösteren, o hizipleşmeyi de gösteren çok net bir örnek.
13 Şubat tartışması ile ilgili bir barkomuz vardı.
13 Şubat tartışması.
Onu da paylaşalım arkadaşlar.
Şimdi o barkoda bunlar emek isteyen çalışmalar. Benim editörümüze, rejiye tavsiyem şu, bozmasınlar. Orada çünkü iki şey değişecek. Tarih değişecek sadece. 13 değil 28 Şubat olacak büyük ihtimal. Çünkü 15 günde bir bu toplantılar yinelenecek, öyle görünüyor. Ve emin ol orada bir tek şeyi göreceğiz değiştiğini, tarihin değiştiğini göreceğiz. Gene İYİ Parti CHP zıtlaşacak. Gene benzer söylemler başka kelimelerle duyacağız ama ortaya aday çıkmayacak. Neden? Çünkü burada birileri halen Türkiye ile ilgili ciddi bir kamuoyu yoklaması içinde. O birileri kim biliyor musun? Uluslararası karar vericiler. Hani bu masadan bir aday çıkar mı? Kılıçdaroğlu vesaire veya diğerleri adaylığını koyar mı? Ben koyacağı kanaatinde değilim. Muhtemelen hani öyle bir yere doğru gidiyoruz. Ya İmamoğlu'nu şimdi parlatmaya başladılar tekrar. İşte il il gezdiriyorlar. <clears throat> Belediye başkanı değil de bir siyasi partinin başkanıymış gibi. O edayla yapılan şeyler var. İl ziyaretleri var. Bir de o ziyaretlerde programlar var. Ben hayatımda ilk defa gördüm Cuma namazının programa dahil edildiğini. Hani artık insanın aklıyla alay edecek bir noktaya da geldiler. Gerçekten çok komik duruma düştüler. Ve bu süreçte bu faaliyetler yürürken biz aday bekliyoruz. İmamoğlu eğer olacaksa bana göre masanın içerisinden şu an Amerika bana göre başa döndü. Yani gene gidersek bununla gidelim yola diye bir mantık oluştuğu kanaatindeyim. O da olmazsa dışarıdan Abdullah Gül benzeri bir adayı getirip kardeşim hani Akşener'in sözleri var ya, bu masa kişisel hırslar uğruna kurban edilemez dediği.
Şimdi Akşener daha önce karşı çıkmıştı Abdullah Gül ismine. Şimdi mesela İlhan Kesici'nin de ismi geçiyor malum. Son günlerde yeniden kulislerde konuşulmaya başlandı ama yani kazanacak aday tanımına mesela İlhan Kesici ya da Abdullah Gül uyuyor mu acaba, onu da bilemiyorum.
Evet, hatta bazı televizyon, ben pek ihtimal vermem. Şöyle burada bana göre karşının derdi, yani uluslararası karar vericilerin esas hesabı şunun üzerine kurulu. Burada o mevcut siyasi partilerin değil, Cumhur İttifakı kanadından ne kadar oyu devşirecek bir adayla yola çıkmalıyız. O mantık onun üzerine oturulmuş. Yani karşı taraftan alacağı oyu kazansayan bir mantık ve anlayış var. Ve herkes şu kanaate odaklandı. Hani bana göre masanın da şu anki görüşü o. Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda yapacak bir şey yok. Sayın Erdoğan'ın yanına yanaşacak bir adayı biz mümkün değil çıkaramayız. Onu geçtik. Sonrasına bakalım. Onun da nedir yolu? Siyaseti kitleyecek, kriz çıkaracak Davutoğlu'nun ifade ettiği gibi. Aslında orada o cümle Sayın Erdoğan'ı kasten söylenmişti. Bir, parlamento dağılımı bizim için en büyük kar. Buna kurmuşlar işi. Şu an ona doğru gidiyorlar ama ben buradan hatırlatayım.
Şu son yaptıklarıyla o kadar çok eleştiri almaya başladılar ki ben bu seçimde uzak ara, ezici bir üstünlükle Cumhur İttifakı'nın ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi birinci turda ve çok büyük arayla kazanacağı kanaatindeyim. Bakın öyle kıl payı falan değil, uzak ara diyorum. Çünkü burada az önce ifade ettik bakın o çetrefilli işleri. Masa, dikkat edin, bakın masa aday çıkaramıyor.
Toparlayalım lütfen Coşkun Bey.
Ama enteresandır, masa dağılmıyor da. Oysa ki dağılmasını gerektiren o kadar çok hadise var ki ortalıkta. Örneğin işte Babacan'ın söylemleri, her biri skandal. Ve ilk tepkiyi İYİ Parti'den bekliyorsun. Masanın kendini A partilerinden gören yapıdan bekliyorsun. Az önce ne güzel hocalarım örnek verdi. Söyleniyor, arkadaşlar tepki koydular diye Meral Akşener çok rahat süreci geçiştirebiliyor.
Peki.
Ya Babacan senin esas ana teman olan Türklüğe laf söylüyor. Bebek katili Abdullah Öcalan'ın söyleyemediğini dillendiriyor. Orada yapacağın tek iş masadan doğrudan kalkmak. Kardeşim bu bizim kırmızı çizgimiz, çerçevemiz ve öyle Türklük konusunda seni ben öyle ileri geri konuşturmam demek.
Peki.
Tık yok, enteresandır. Ve Ali Babacan söylediğiyle kaldı. Yine işte Fincancı'ya yapılan ziyaretler. Yani masada aslında görünmez bir işbirliği var. Arka planda bir ahenk ve uyum var ve bize sanki farklı yollardaymış gibi de bir tablo yaratılıyor. Bu cambaza bak oyunumu iyi değerlendirmek lazım. İşte ben o bahsettiğim hani dışarıdan bir adayla biz kendi şahsi çıkarlarımızı feda ediyoruz devletin, milletin bekası için. Adayımız da budur derlerse buna şaşırmamak lazım. Benim beklentim o.
Peki.